Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Ee, bugün değişik bir test gibi mi desem, değişik bir şey çözeceğim. Ee, umarım beğenirsiniz. Başlayalım şimdi. Burada zombi, zombi istilası varmış. Biz onu öğreniyoruz ve ondan kurtulabileceğiz mi onu anlayacağız. Neyse, hadi başlayalım. Televizyonda akşam haberlerini izlerken birdenbire son dakika gelişmesi girildi ve zombi saldırısının başladığını öğrendim. Hemen telefona sarılıp sevgilini aramaya karar verdim. Hmm, Valla birimizin evinde buluşma planı bilmiyorum. Geceyi kendi evlerimize geçmemiz. Zombi sayısı artmadan acilen dışarıda bir yerde buluşma planı. Ha. Birimizin evinde buluşma planı yapalım. Biriniz evinde bir şekilde buluştunuz ya şimdi. Hiç vakit kaybetmeden dışarı çıkıp şehirden uzaklaşmamızı söylerim. En azından sabah ona kadar evden çıkmamamız gerektiğini söylerim. Ya, uzaklaşalım. Ne bileyim yani. Sevgilinin, sevgilin fikrini iyi buldu. Neyle kaçacağınızı soruyor. Ee, arabayla kaçalım, bisiklet. Gerekli şeyleri yanınıza alıp hızlı bir şekilde yakındaki A V M'nin otoparkına gittiniz. Bir arabayı gözünüze kestiniz. Tam yana giderken bir zombi fırladı ve sizin yanına sevgilini bir yana uçurdu. Zombi sevgiline doğru ilerliyor. Sende silah var. Onda bıçak, ne yaparsın? Ateş edeyim yani. Lan. Öl. Öl. Silah sesini duyan diğer zombiler sana sevgi. Abi. Silah sesini duymuşlar. O zaman sevgilime güvenelim. O kurtarsın kendini ve bunu da restartlamak var. Neyse, en baştan başlayalım işte. Birinizin evinde buluşma planı yapalım. Hiç vakit kaybetmeden dışarı sabah ona kadar evde kalalım. Sevgilinin fikri kabul etti. Evi daha güvenli hale nasıl getirsek diye soruyor işte. Haklı olduğunu fark eder ve kapının arkasında dolabı dayanmam. Neden dolabı dayasak o kadar zor, neyse. Ne gerek var şimdi, ses sorsak sıkıntı olmaz demeyelim. Dolabı dayayalım. Abi! Ah şu yanlış kararlar. Dolabı çekip sabaha kadar huzurunu bekleyiniz. Bekleniz beklemeniz apartmanın içindeki zombileri hesaba katmalıyız. Belliydi yani. Hadi gece kendi evlerimize geçirelim bir kere. Sabah oldu. Sevgilin aradı ve evde tek kalmak istemediğinden geceye karşı apartmandaki arkadaşına geçirdiğinde şu anda orada olduğunu söyledi. Şimdi ne yapacaksın? İkimize de yakın olan bir yerde buluşalım. Yani mantıklı geliyor. Ortada bir yerde buluşmaya karar verin. Sevgiliniz hangi yoldan geleyim diyor. Arka sok. Ölmüş yine. Yani hemen yanına giderim diyeyim. Hemen yanına gidiyor.
Evet, ana yollardan dedim, onu da yapamadık yani. Hiçbir şekilde olmuyor. Neyse, başka bir şey deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? Bir restart çekelim yine. Şimdi dışarıda bir yerde buluşalım. Hazır zombi sayısı azken. Sevgilinin planı kabul et. Nerede buluşalım diye soruyor. İkimize de yakın olan merkezi bir yerde buluşalım. Şehrin göbeğinde bir yerde buluşmuyoruz. Orası kaos. Acilen yeni bir plan yapmanız lazım. Hmm. O korku panikle trafikte sıkışmış şu an araçların birinin dışına atlar. Bekleyin ben. Evet. Senlikte kuyuya inilmez. Ortam yetişmedi. Zombilerden biri fark edip arabaya saldırmış işte. Gelen gelmiş öldürmüşler. Neyse. İşte dışarı çıktık. Zaman kaybetmeden aceleyle dışarı çıkıp yola koydum. Buluşacağınız yere çok yaklaşmışken telefonunu almadığını fark ettin. Nasıl olsa yakınlara bir yerlerde gelecektir, gelmeyecektir. Niye gelsin ki? Ee, ne yapabiliriz şimdi? Ne yapabiliriz? Evet, tüm yıl aceleyle geri dönmem. Etrafı acilen telefonu kullanmaya rica edecek bir insan bulmaya çalışırım. Evet, güzel. Birini gördün ancak e, bankta arkası dönük bir şekilde hareketsiz oturuyor. Hemen yanına gidip pardon bakar mısınız derim. Zombi olmasına ilişkinlerim hiç yaklaşan başka birini aramaya koyulurum. Kesin zombidir bu. Ben de devam edeyim. Gitti güzelim sevgilim. Evet, sen birini bulana kadar yani işte biz bulana kadar gelmişler yemişler sevgili. Bakalım zombi miymiş? Pardon. Oturan kişi birden döndü ve zombi olduğunu gördüm. Panikle birkaç adım geri çekildi. Hemen bir şeye takıldı ve yere düştüm. Hemen üstüne çullanan zombinin elinden. Ya işte kimse kurtaramamış ya. Yemiş yine bizi. Ya ne yapabiliriz ki şimdi? Hadi birimizin evinde buluşalım. Hiçbir vakit kaybetmeden dışarı çıkıp şehirden uzaklaşalım. Araba çalamıyoruz. Bisikletle gidelim. Ee, yanınızda sadece önemli birkaç şey bisiklet atladınız. Nereye gideceksiniz? Bir daha öne. Deniz kenarında olan uzak bir yerleşkeye gidelim. Ee, uzun bir yolculuktan sonra küçük sahil kasabasına geldiniz. Burada kimse o kadar telaşlı görünmüyor. Ne yapacaksınız? Hmm. Ya değişik olacak ama yani motele yerleşiriz daha mantıklı gibi geliyor. İnsanlar falan var ama neyse. Sadece çadır kurmayalım tabii. Niye kuralım ki ya? Şurada daha bir çok tehlikeli görünüyor. Onun için deniz kenarında bir yere gidelim. Motele yerleşelim. Abi hiçbir şey mi yapamayacağız? Ee, bu sefer dağ evine gideceğim. Buradan evet hiç beklemeden dışarı çıkalım. Bisiklet. Dağ evi işte bu kaldı zaten. Gerçi bayağı var neyse. Dağ evine ulaşmaya az kala iki ay yetecek stok yapmaya karar verdiniz. Küçük market önüne geçiyorsunuz. Market yağmalanmış, yağmala, yağmalanmış heh, gibi duruyor. Ne yaparsınız? İkimiz aynı anda içeri girersek olabilir. Diğeri nöbet tutsun. Biri içeri girsin. Onun için evet.
Hiç, hiç, hiç film izlemedin. Ayrılık ölüm getirir. Sevgilin onun arkasından kollamanı söyledi. İçeri girdiğinde on dakika sonra çığlıklarını duymaya başladınız. Koşarak yanına gittiğinizde artık yaşamıyordu. Çok güzel. Evet, ikimiz de aynı anda içeri girelim. Girdik. Aynı anda içeri girdiğiniz rafları kontrol ederken biriniz zombiyi fark etti. Küçük bir plan yapıp etkisiz hale getirdiniz. Yeterli kadar destek aldıktan sonra marketin yan tarafında bulunan arabayı görüp kontrol ettiniz. Ee, sahibi marketin içindeki zombi olabilir. Tekrar risk alıp içeri girerek anahtarı ceplerine kontrol edin. Hiç riske girmeyip bisikletle devam ederiz. Vallahi düşündüm, taşındım. Bisikletle devam edersek tehlike, bir deneyelim. Ölmüş sonuçta adam. Heh. Araba sahibi gerçekten dışarıdaki zombi çıktı. Az daha öne denk geldik işte. Ancak camlardan içeri girme şansı yok ve kapıda şifreli. Şifre ne olabilir diye düşünürken kapının üzerine Beril yazdığını görüyorsunuz. Şifreyle bağlantısı olabilir ama nasıl peşinize zombiler var. Hızlı olmanız gerekir. Hemen şuradan telefondan bir bakalım. O hangi harflere denk geliyormuş. Ee, iki, üç, yedi, dört, beş olması lazım. O hani üç harf yazan telefonlar var ya, F işte yazı falan orada bu yazıyor. Ne? Niye? Ama doğruydu abi. Öyle yazıyor telefonda. Evet, düşündüm. Ee, ona iki kere basacağız sonuçta. B iki kere bastık. Sonra diğerine üçte olduğu için iki kere bastık. altı oldu. iki, altı bir tane var. Bunlar da çok alakasız geliyor ilk ikisi. Hadi üç. Heh, tam bir hayatta kalma uzmanısın diye. Ben kaç kere ölüp yaptım bunu bilmiyor musun? Neyse, şifrenin belirlisinin evet kaçıncı sıraya denk geldi göz önünde bulundurarak oluştuğunu çözümünü başardım. Artık daha öndesiniz. Birkaç adet çek stokunuz var. Şimdi neyse kurtulmuşuz. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Hmm. Beğenmeyi, yorum atmayı, içeriklerim hakkında veya ileride yapabileceklerim hakkında bilgi vermeyi, beni nasıl desem konuşamadım. İleride ne yapmam ne yapmamı istiyorsanız onunla ilgili yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, abone değilseniz de abone olun. Başka videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.